Merhabalar efendim. Evde Yap programıyla yine birlikteyiz. Ben sizleri esasında çok özlüyorum ama bu sıralar biraz vaktim yok idi. Fakat yine de kavuşturana şükürler olsun diyelim. Bugün çok güzel bir eskiyi yeni yapma projesiyle karşılıklı kalalım. Şu eskileri hani eşe dosta diyorum ya, kotlarınızı sakın atmayın, bana getirin, bana getirin. Çok da iyi yapıyorum. Niye mi? Ben mesela bunlardan böyle dönem dönem boş kaldığımda hobi olsun diye içimden geldiği için dikiş ben seviyorum. Öğretmenliğini de o yüzden seçtim. Ha, size bir şey anlatayım. Ben esasında normal sınıf öğretmenliğinin sınavına girmiştim. Babam da sınıf öğretmeni. 3 soru sormuşlar. İkisini yaptım, bir tanesini yapmadım. Niye? Çünkü dikiş öğretmeni olmak istiyordum. Bu hikayemi de size anlatmış olayım. Ama sonra dikiş öğretmeni olduğuma inanılmaz çok mutlu oldum. Niye mi? Hani bana yazıyorsunuz ya hocam işte sizden etek dikişini öğrendim. Ben bu etek dikerek para kazanıyorum. İşte hocam sizden hobileri öğrendim. Masa örtüleri yapıyorum. Bundan para kazanıyorum. Nevresimler yapıyorum, para kazanıyorum. İşte masa örtüleri yapıyorum, para kazanıyorum. İnanılmaz hoşuma gidiyor. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Siz zaten bir harikasınız. Benden çok çok daha iyi şeyler yapacağınızı biliyorum. Ve kucak dolusu sevgilerimi, öpücüklerimi yolluyorum. Canlarım benim, ciğerlerim benim. Benim bir Instagram sayfam var. İsterseniz orayı da şöyle bir dolanın, bakın bakalım neler var neler yok. Biliyorsunuz İlknur Eşiz'in Dünyası diye bir Facebook sayfam da var. Orada zaten varsınız. O sayfadaki herkesi de sevgiyle kucaklıyorum. Buradan hepinize selam olsun. Hadi gelin şimdi bu eski kottan nasıl bir yelek yapalım? Yelek yapalım diye düşündüm ben. Böyle yine kız çocuğu için olsun. Şöyle şu dantelden artmıştı. Onu da kullanayım. Ben biliyorsunuz sizinle birlikte bazı şeyleri tasarlamayı çok seviyorum. Bu kot artık arkadaşıma olmuyormuş. Yani hafif tombiş olmuş. Ne yapalım? Hepimizin az çok kaderi. Şimdi biz bundan yan dikişlerini kullanarak bir yelek nasıl yapabiliriz? Onu bir tasarlayalım. Üst kısmını kullanmayacağım. Bundan başka bir şey yapmayı planlıyorum. Şu paça bölümlerinden yapacağım için hemen evvela şuradan 4 parmak kadar aşağıdan önce bunu bir kesiyorum.
Bismillah dedik ve bir güzel kestik. Bu kotlardan o kadar güzel şeyler yapılabiliyor ki arkadaşlar. Mesela halı bile yapabilirsiniz. Nasıl olur halılar? Şu cepleri sadece sökerek ve birbirinin üzerine ekleyerek başka bir kumaşın kot olabilir, pazen olabilir. İstediğiniz boyutlarda paspas yapabilirsiniz. Koyun. Hatta bir gün belki onu da burada yapabiliriz sizlerle. Üst üste dikin dikin ve sonuçta inanılmaz güzel paspaslarınız olsun, halılarınız olsun. Balkonlarda kullanırsınız, pikniğe gidersiniz, kullanırsınız, kullanırsınız efendim, kullanırsınız. Şimdi gelelim biz kendi işimize. Taşlaşmış tarafı, hatta şu yırtık tarafı önde olmak kaydı ile bir yelek yapmak istiyorum. Önce bunu bir ayıralım. Şöyle aşağıya doğru tıkır tıkır kesiyoruz. Ta ki şu en kalın yere kadar kestik. Ve ne oldu? Bu böyle bir, bakın, geniş bana kumaş oldu. Onu böyle koyuyoruz. Sonra diğerini de aynı yerden kesiyoruz. Yani şuradan şöyle bakın ve üst üste, yani bunu da kestik, üst üste getiriyoruz. Şimdi şu diğer taraftan yapacağım ki şu yırtık yeri yüzünden göreyim, planlamamı ona göre yapayım. Şuranın tam üst üste gelmesini istiyorum. Hatta şuraya bir tane iğne takacağım kaymasın diye. Sizden tarafa takayım. Bu da böyle kaysın istemiyorum. Biliyorsunuz konu neydi? Düzgün biçkiydi. Eğer düzgün biçki yaparsanız zaten tasarladığınız her ne ise muhteşem olacaktır. Şimdi ben bunda yuvarlak yakalı yapabilirim yeleği. Efendim V yaka yapabilirim. O tamamıyla size kalmış bir şey. Ben biraz şöyle derin U yakalı olsun istiyorum. Bakın, derin bir U yaka istiyorum. Şöyle, hatta daha da derin olsun. Biraz daha yukarı alayım omuzu. Açacağım şöyle. Evet, şurası olsun istiyorum. Şöyle kol oyuntusu yapacağım arkadaşlar.
Çıktım yukarı. Burası kaç santimse ölçüyorum. 7 santim demişim. Hemen buradan da 7 santim. Evet. Ya sonuçta bazen siz de çok fazla dikiş yaptığınızda gözünüz buna alışacaktır. İnanın sizin için de konu aynı. Sadece şurayı lütfen dümdüz yapalım. Arkada bir dikiş istiyorum. Bu dümdüz olsun. Bütün atraksiyonum bu. Bütün atraksiyonum bu. Bakın. Yan dikiş yapmayacağım. Arkaya bir dikiş yapacağım. Ve sadece şu önde bir yaka oyuğum var. Gelin bunun bir şöyle keselim. Bakalım. Şöyle de açalım durumumuzu görelim diye. Hatta daha pratik bir şey yapacağım. Şuranın bir makinesini çekeceğim arkadaşlar. Bazen biçki yaparken de işimizi sağlama bağlayalım derim ben. Şurada geri dikiş yapalım. İyice sağlam olsun. Güzel. Yukarıya doğru bir arka dikişimizi yapalım. Çizdiğimiz yere dikkat ediyoruz ve boydan boya dikişimizi yapıyoruz. Yani eski kottan biz kumaşımızı elde ettik. Sonra yarım santim payla biz bunu da keselim. Kotlar çok çabuk atabilen kumaşlar değildir. Ama yine de yarım santim pay yetecektir ona. Evet. Sonra çizdiğim yerlerden azıcık arka yakanın da oyuk olmasını istiyorum. Çok böyle enseye yanaşsın istemiyorum. Ve kolumuzu oyuyoruz. Buradaki dikişi yok sayıyoruz. Sanki bu kumaşmış gibi. Hemen çizdiğim yerlerden yukarıya doğru şöyle çıkıyoruz. Şunları keselim artık çünkü onlara bizim ihtiyacımız yok. Ve iğnelerimizi çıkaralım. Bakın eskiden dikmişler ama ipleri duruyor. <laughs> Biz de çapakları temizlemiş olalım. Şöyle size doğru çevireyim. Yeleği görelim. Bakın dostlar. İşte. İşte. İşte bizim yeleğimiz. Bunu rahat rahat 5-6 yaş çocuğu için rahat rahat kullanabilirsiniz. Şimdi biz yeleklerde genellikle şöyle yandan yırtmacı da seviyoruz. O yüzden o yırtmaçlarını da yapalım. Çok dikkatli olursanız dikişten kotu kesme şansınız her daim vardır. Biraz kesip sonra şöyle esnetip yine yukarı doğru şöyle biraz da kuvvetlice. Evet, bu kadarlık bir yırtmaç kafi gibi. Hemen aynısını bu tarafa da yapalım. Tam dikişin yerine geliyoruz. Ama sadece dikişleri kesiyoruz, kumaşı kesmiyoruz tabii. Ve şöyle esneterek biraz yardım ettirelim. Ama sadece dikişleri kesiyoruz. Kestik. Şunları alalım, buradaki dikişlerimizi ve ölçelim. Çünkü aynı boy olması gerekiyor. İşaretleyelim. Oraya kadar yapalım. Her iki tarafın yırtmacı lütfen aynı olsun. Güzel. Evet. Gördüğünüz gibi yırtmaçlarımızı da yaptık. Çünkü yeleklerde yırtmacı biz seviyoruz model uygularken. Şimdi bu yeleğimizin omuzlarını bir birleştirelim makinede. Omuz uçlarını alıyoruz ve düzgün bir şekilde makinamızı çekiyoruz. Burada sağlam dikiş yapalım. Hemen diğerini alalım. Yakadan birleştiriyoruz arkadaşlar mutlaka. Diğer omuzumuzu da sağlam dikiş yapalım ve birleştirelim. Çapaklarımızı keselim ve yeleğimizi çevirelim. Bakın, gayet şık, yırtmaçlı ve de şimdi sıra geldi süslemelerine. Biraz şöyle şu dantelle süsleyeceğim. Şık bir yeleğim olacak. Ben bu yeleğin önüne de dantel koymak istiyorum arkadaşlar. Hem önünü biraz genişletmek istiyorum, hem de önde bir atraksiyonum olsun istiyorum. Ama yırtmaçlarına koyacağım, paça boyuna koymayacağım. Orada istemiyorum. Yakayı da onunla temizleyeceğim, kolları da onunla temizleyeceğim. Haydi buyurun şimdi bakalım ben bunu nasıl yapıyorum. Evet, önce ne yapıyoruz? Düz tarafından yerleştirip yerleştirmediğimize bakıyoruz. Şuradan şöyle. Yine burada bir sağlam dikiş yapalım.
Hiç esnetmeden sadece kestiğim yerden 1 santim gibi, yani bir makine ayağı daha basit terimle yerleştiriyorum. Paylarını, omuz başı paylarını arkaya doğru alıyorum. Bu da bir kural biliyorsunuz. Burada bir sağlam dikiş alalım. Şunu şu şekilde köşe çalışması yapar gibi arkadaşlar. Bakın şöyle kıvırarak. İğne altta saklayalım. Çünkü rahat döndürmeyi sağlasın bize. Ve aşağıya kadar dantelimizi sabitleyelim. Biraz burada dikkatli olalım. Kalın kumaş rahat hareket etmemizi engellemek isteyebilir. Bütün iyi niyetimize rağmen çok kalın yerlerde biraz yavaş hareket edelim. Birden giderseniz iğneniz kırılır ama kontrollü olursanız başarı şansınız daha da yüksek olacaktır. Nasıl mı? İşte tam da benim yaptığım gibi. Bu bitti. Hemen kesip çıkarıyoruz. Hazır buraya gelmişken şu yırtmacımızı da bununla bir temizleyelim. Bakın ama yırtmaçta nasıl yapıyoruz? İçe doğru değil, dışa doğru çalışma yapacağız arkadaşlar. O vakit gelin onu da yapalım. Ama bir ölçelim. Bizim bu dantelimiz bize yetiyor mu? Bakalım. Oo, yetti. Bu kadar da arttı. <laughs> Çok güzel. <laughs> Peki o vakit devam edelim projemize.
Projede devam kararı aldık ve yapıyoruz. Burası yine elle kontrol edelim. Hemen burada şöyle bir bakın üçgen dönüş yapacağım. Sevgili hanımlar, sevgili beyler. Bu üçgen dönüşü yaparken bunu iyi katlarsam, düzenli katlarsam o da bana hizmet edecektir. Daha aşağıdan katlayalım gelin. Evet, bu daha işime geldi. Daha kontrol edilebilir oldu. Biliyorsunuz az önce de söylediğim gibi danteli ters taraftan ele aldık. Yani uç kısmını yırtmaca doğru değil de direkt bedene doğru aldık. Hemen burada bir katlama atraksiyonu yaptık ve karşı tarafa geçip onu da aşağıya doğru sabitliyoruz. Bu sabitlemeyi yaparken kalın olan yerlerde, kumaşımızın kalın olduğu yerlerde daha bir kontrollü inersek biz hem iğnemizi kırmamış oluruz hem de rahat bir dikişin sahibi olabiliriz. Buralarda mutlaka sağlam dikiş yapıyoruz. Bakın şimdi bir görelim şu çalışmayı da. Gayet şık, istediğimiz gibi. Şunu da keselim buradan kendi boyuna göre. Bunları da alalım. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Yani bu. Burada kıvırdık, aşağı doğru inmesini sağladık ve hiç kesmedik. Bakın bu tarafta da böyle oldu. Şimdi aynı şekilde bu yırtmacı da kapatıyoruz. Şöyle baktığımızda bunun bir de ütülendiğini düşünün. Oh, tam istediğimiz gibi bize hizmet edebilecek bir yeleğin sahibi olmak üzereyiz. Şu ön tarafa bir kere daha koyayım mı koymayayım mı diye bir fikrim oluşamadı açıkçası. Çünkü şöyle gelin deneyelim. Biliyorsunuz projeyi yaparken fikir değiştirebiliyorum ben. Siz buna çok şahit oldunuz. Bir bakalım. Olabilir belki. Hadi bakalım. O zaman şu ön tarafa dikelim. Eski projemizi devam ettiriyoruz. Yine bakıyoruz kumaşımıza, ters yüzü düzgün çıksın diye. Evet, bu taraftan şunu bir dikelim.
Yine kontrollü gidiyoruz değerli dostlar. Evet, bunu buraya sabitleyelim. Yine düz koyuyoruz. Dikkat ediyoruz. Kaydırmamaya dikkat edelim lütfen. Düzgün koyduğumuz zaman, ama isterseniz siz terleyebilirsiniz, iğneleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet serbest. Nasıl çalışmak isterseniz. Önemli olan sonuç. Ben düzgün olmasını istiyorum. Şunları keselim. Onlardan hiç haz etmiyoruz. Ne siz ne ben. Şöyle de keselim. Kenara alalım. Bu dantellerden pazarlarda bulabiliyoruz. Ben de pazardan almıştım. Eve getiriyoruz, yıkıyoruz güzelce ve istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Keselim. Şöyle hafif yuvarlayalım dantelimizi. Bakın bir görelim. Arada bir işimize bakmaktan çok şık oldu. Böyle daha iyi oldu açıkçası. Her iki tarafında dantelli dantelli. Aman efendim, aman efendim. Gayet şık oldu. Şimdi şu yırtmacımızı yapalım. Buradaki iplerimizi de keselim. Eğer sevgili dostlar iğnelemek istiyorsanız gelin ona da bir bakalım. Nasıl yapacağız? Önden istediğimiz gibi yerine, şekline uygun şöyle iğnelerle tutturuyoruz dantelimizi. Veyahut harcımızı. İlle dantel olacak diye bir kaide yok. Şöyle yerde yaparsam daha bir planlayarak ilerlediğimi görebilirsiniz. Şurada bir şöyle üçgen istiyorum dönebilmesi için. Şu şekilde bakın. Hatta bazen şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Eğer böyle dilimliyse sayarız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi. Yani boyutları aynı olur. Hemen şuraya bir iğne koyarız. Ve aşağıya doğru tekrar iğneleriz. Yani bazen ben size lütfen iğneleyin derken daha kontrollü çalışmanızı istiyorum. Bunu sağlamaya çalışıyorum. Yoksa eğer yapabilecek kabiliyetteyseniz İğnelemeyebilirsiniz. Ve ne yapıyoruz? Sonra da böyle kesiyoruz. Bunun şöyle bir faydası var, şöyle bir zararı var. Eğer böyle yaparsanız hata daha minimize edilir, az hatalı olur. Yapmazsanız hata olursa sökersiniz dostlar. Öyle bir derdi var. Dikişte sökmek, tekrara düşmek en istemediğimiz şeylerden biridir. Öğretmen olarak hele aman aman öğrenci hiçbir şey sökmesin, hepsini doğru, sıralı ve düzgün yapsın isteriz. Ama bunu da öğrenelim. İstersek iğneliyoruz, istersek kendimize güveniyorsak burada yaptığım gibi hemen direkt işe koyuluyoruz. Bu bana lazım. Bu kadar küçük ama bak bununla da bir şey yapacağım. Şimdi ne yapalım? Şunun bir makinesini çekelim ve danteli yeleğimize monte işlemini bir bitirelim. Yine burada kontrollü gidiyoruz. Şöyle biraz kaydırabiliriz. İğnelerimizi çıkarıyoruz. Bunu yapmak kolay tabii ki. Sırası geldikçe iğnemizi çıkarıyoruz ve de çocuğumuzun, kendi çocuğumuzun, komşumuzun çocuğunun, torunumuzun, kiminse tasarımımızı yapıyoruz. Sırası geldikçe iğnelerimizi çıkarıp bakın buraya gelince hemen makinenin ayağını kaldırıyorum. Aşağı doğru bir iniş planlıyorum. Tabii ki burada şu çok daha iyi bir şey. Sonuçta yerleştirdiğiniz vakit dikişiniz tamamıyla sizin kontrolünüz altında kalıyor. Ben onu tavsiye ediyorum elbette ki. Çok şık oldu, çok güzel oldu yine. Şimdi bizim şurada bir tane biliyorsunuz bu yırtık kottu ya, şöyle bir yerimiz var. Ben de diyorum ki bunu buraya böyle ya da şöyle istediğimiz gibi aplike edelim. Bakın hiç de fena durmadı açıkçası. Tamamıyla keyfimize kalmış bir sistem ya da ihtiyaç. Canımız nasıl isterse. İstersek böyle koyarız. Bunu görmek istemiyorsak. Ama eğer bu böyle kalsın hocam, böyle de çok şık, ben böyle istiyorum derseniz de koymayabilirsiniz. Şimdi biz şu kol oyuntularını da şöyle bir makinesini çekelim. O işlemi de bitirelim. Yine nereden başlıyoruz? Kol altından başlıyoruz. Şöyle hafif kıvırıyoruz ve düzenli bir şekilde makinasını çekiyoruz arkadaşlar.
Hemen 1-2 milimden, hiç abartmayalım lütfen. Kalın olmasın, ince olsun. Yetecektir o bize. Dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Bunu da istersek tel yapabiliriz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Ama yapabilirim diyorsanız çok da rahat döner. Burada da görüyoruz zaten yapılışını. Kalın yerlerde birazcık müdahale ediyoruz. Zaten bakın kendisi kıvrılıyor. Şunu keselim. Bu tür süslemeli giysilerde her yere süsleme yapmamız çok da gerekmeyebilir. Mesela ben şu kol uçlarını, yani koltuk altlarına sıkışmasın diye yapmayı tercih etmedim. Bakın çok da şık oldu, çok da güzel oldu. Şöyle de görürsek yine süper oldu. Hemen şimdi öbürünü yapalım arkadaşlar. Şuradaki payları alırsak, bakın şunları alırsak daha iyi olacak. Şimdi çocuklar genellikle yeleklerinde cep isterler. Bir de cep çalışalım buna. Çok güzel olsun. Her şeyimiz tam olsun. Evet. Şöyle kıvırdık. Böylece biz bu yeleği tasarlarken yan dikiş yapmadık. Neden? Çünkü kotun kendi dikişini kullandık aslında. Yırtmaç yaptığımız bölüm yan dikişler. Sadece arkaya bir dikiş yaptık. Bir de omuza dikiş yaptık. Geriye süslemelerle bu işi götürdük arkadaşlar. Gayet de şık oldu. Şimdi cep tasarlarken tamamıyla yeni bir cepte çalışabiliriz. Veyahut kotun arka ceplerinden herhangi birine buraya aplike de edebiliriz. Bakalım hangisi işimize gelir, hangisi hoşumuza gider. Deneyelim hep beraber ve kararımızı verelim. Yine bu şeylerimizi keselim.
Kestik attık. Şimdi bakın bu da çok güzel oldu sonuçta. Şurada bir defosu vardı dantelin ama bakın o defoyu da ne güzel hallettim. Şimdi onun makinesini çekeceğim. O da hiç ama hiç belli olmayacak. Bakın bu kadar. Bakın bu arada tamir de yapmış olduk. Böylece küçük hanımlar için hazırladığımız yeleğimiz bitti. Ne mi yaptık biz buna? Dantel yaptık, işte omuzlarını diktik, yanlarını hiç dikmedik, arkasını diktik bir tek ve çok şık bir yelek oldu. İşte yırtmaçlı yırtmaçlı. Efendim siz de böyle eski kotlardan bazı şeyler yapmak istiyorsanız bizi örnek alıp Evde Yap programını izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.